Ben bunu nereye saklayacağım ya? Bu kız şimdi kitap neyi mi okuyor? Yok ya. Ulan Ferman, az şeytan değilsin ha. Burayı kimse kurcalamaz. Hem sırrımı zaten bir tek onlar biliyor.
Mahir amcamın eve getirdiği çalışanla ilişkisi var.
Ne?
Yazıklar olsun.
Hem de kızı hamile.
Oha!
Oha! Sana iki kere yazıklar olsun.
Sen ya, var ya şu an Canfeza beni kaybettim bil istedim sana yemin ediyorum.
Allah Allah! Amca bir şey söyleyeceğim. Bu çalışan çalışan dediğin eve yeni gelen kız mı?
Evet. Ve sadece çalışan değil, o bir ses sanatçısı.
E, tamam peki e, nerede icra ediyor sanatını?
Pavyonda. Ama kalite yani İstanbul'un bir numaralı mekanlarından biri.
Öyle diyorsan tamam. İçim rahatladı eyvallah peki.
Öyle değil.
Aynen. Burada güvende olacaksın.
Apo kaç para var ki burada?
Kızın babası Karun muymuş böyle? Ne kadar parayla geziyor yanında maşallah.
Maşallah maşallah da. Yani Ceylan bu kadar parayı nereden buldu acaba? Ya Allah aşkına Eltim nereden bulacak? Ha? Ne demişler? Armut dibine düşermiş. E o da anası gibi ya birini dolandırdı ya banka falan soydu herhal. Ay aman hırsızlık olmasın ya.
Asaf Ağa kızı polise götürmekle iyi yaptı. Kendi başlarını yaktılar, bizim de başımızı yakacaklar.
Hayırdır Ali? Yine bir olay mı var?
Ferman koş koş. Bak Ceylan'ın çantasından neler çıktı bak.
Oha! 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 Ceylan bu kadar parayı nereden bulmuş?
Vallahi biz de deminden beri onu düşünüyoruz ama vallahi hayırlı bir cevap bulamadık.
Hadi bakalım Yılmazlar. Nur topu gibi bir bela tam gaz üzerimize geliyor. Hayırlı olsun.
Ah. Ah benim güzelim. Ah Canfezacığım. Ay başına gelmeyen kalmadı bu kızın. Ah bir tane. Ah. Mehmet bana küsecek misin şimdi yine? O kızın yatağını yapıyorsun diyecek misin bana? Demezsin değil mi? E onun suçu değil ki. O adamın kızı olmak. Hem şimdi Mahir aradı. Anneciğim biz geliyoruz yatağı yapar mısın dedi. Ne diyeyim ben şimdi çocuğumu? Küsmezsin değil mi Mehmet? Ha? Küsmezsin, küsmezsin. Ne yaptım ben? Çıkarmadım mı şeyi? Ee, neredeydi? Ne? Yok. Hah, buradaymış. Bu ne ayol? Ay. Bu ne ayol?
Sen onca parayla buraya kadar tek başına nasıl geldin?
Geldim işte.
He, ben de onu soracaktım. Yani madem ananın o kadar parası vardı, niye kaçtı ki?
Sevde doğru söylüyor. E, neden kaçtı?
Ah. Afiyet olsun. Şey, acil durum benim. Size hemen bir şey sormam lazım.
Ay ne oluyor Süreyya? Ne oluyor?
E o ne ki?
İşte ben de onu diyorum. Bu ne ki?
Aa, bakayım. Aa.
Afet Gül'ü bulmuşlar.
E bu gebelik testi. Bak eltim çift çizgi. Bu pozitif bir de. Ay. Sen bunu nerede buldun?
Canfeza'nın çekmecesinde.
Ay, ay o vakit Canfeza hamile. Ay.
Hamile mi?
Ay ben şimdi babaannem oluyorum.
Helal dayıcığım helal.
Öyle görünüyor Süreyya. Hadi hayırlı olsun. Bu eve bir bebek geliyor.
Ay, ay böyle kirpikleri, böyle böyle Mahir gibi böyle uzun uzunsa. Ay bir de böyle kıvır kıvır Canfeza gibi. Ay, ay ben delireceğim.
Ha, sanki aklı yerinde de delirecekmiş.
Evlendiği yetmedi. Bir de bebek mi geliyor?
Afet ne oluyor?
Ne mi oluyor? Ya katil adamın soyu soyumuza, kanı kanımıza karışıyor.
Afet yeter.
Ne yeteri ha? Ne yeteri? Sizin hiç mi vicdanınız...
Ana. Ay, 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 kalk, kalk. Ne oldu? Bir şey, bir şey. Tamam. Ay hanım anne.
Afet.
Kolonya bir şey getir.
Ana, ana.
Hanım anne.
Kendine gel.
Ay, eyvah, eyvah, eyvah.
Ana.
Ee, şey yapalım. Bir kolonya.
Ay, ne oluyor?
Aç gözlerini ana.
Her şey ne oldu o kadar?
Ay ne oldu ya?
Gördün mü yaptığını?
Ay dur. Ay bir kolonya bir şey getirin ya.
Kaldı böyle, kaldı vallahi.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.